Yunus bisikletin geldi. Güle güle kullan.
Ne diyecektim?
He, teşekkür edeceğim. Kim gönderdi bunu? Ayşe abla gönderdi değil mi?
Çok, çok teşekkür ederim. Allah rızası olsun.
Allah razı olsun. Hem de senden de.
Sen
İyi güle güle kullan. Ne var?
Neyse şimdi aşağıda.
Hadi bin bayım bin.
Bin hadi bin görsünler sür.
Bin bayım hadi.
Tamam.
Şu yola in bayım.
Oh kardeş.
Ne?
Yola çık yola yola.
Yola çık.
Yokuşlu karışır ama.
He. Bin bayım.
Yokuşlu karı
Aşağı dur aşağı.
Aşağı dur aşağı.
Dur.
Güzel sırtına montunu al.
Frenlerini tut bakayım. Ha sağlam mı? <laughs> Sağlam.
Yavaş bas yavaş.
Tekerler.
Tamam kapat oğlum. Kapat baba kapat.
Bin de hadi eve git yürü. Yürü göster annene.
Yok. Yok ben burada. Bilmiyorum ki.
Bin de git bin de.
Yok ben burada.